Büyük Tren Soygunu. Bu soygun Londra'dan Glasgow'a giden bir posta treninin 2,6 milyon sterlin nakit ile birlikte çalınması olayıdır. Liderliğini Bruce Reynolds'un yaptığı çete toplamda 15 kişiden oluşuyordu. Soygun sabaha karşı saat 3 civarında başladı. Çete trenin geçiş güzergahındaki bir sinyal sistemini manipüle etti ve normalde yeşil yanması gereken sinyali kırmızıya çevirerek makinist Jack Mills'i treni durdurmaya zorladılar. Mills treni hareket ettirmemek için direnç gösterdi ancak başına ağır bir darbe alarak etkisiz hale getirildi. Çete trende bulunan posta vagonuna yöneldi ve kısa sürede vagondaki tüm banknotları çuvallara doldurarak hızla trenden ayrıldılar. Soygunun tamamı yaklaşık 30 dakika sürdü. Soygun sonrası çete polisin takibinden kaçınmak için daha önceden planladıkları gibi Leatherslade çiftliğine çekildi. Çete üyeleri burada bıraktıkları parmak izleri ve yemek artıklarından dolayı polis tarafından izleri sürülerek yakalandılar. Soygundan birkaç hafta sonra çete üyelerinin çoğu yakalandı ve mahkemeye çıkarıldı. Her biri 20 ile 30 yıl arasında hapis cezalarına mahkum oldu. Isabel Stewart Gardner müze soygunu. Sanat dünyasının en büyük gizemlerinden biri olan Isabella Stewart Gardner Müzesi soygunu 1990 yılında Boston'da gerçekleşti. Soygunun olduğu gece polis gibi giyinmiş iki adam müzenin yan kapısındaki zili çalarak güvenlik görevlilerine bir ihbar nedeniyle geldiklerini söylediler. Sahte polisler müzeye girer girmez güvenlik görevlilerini silah zoruyla etkisiz hale getirerek bodruma bağladılar. Yaklaşık 80 dakika süren soygunda aralarında Rembrandt, Vermeer, Degas ve Manet gibi usta sanatçıların eserlerinin de olduğu toplam 13 eser çalındı ve değerleri 500 milyon doları aştı. Sabah vardiyaya gelen müze çalışanları güvenlik görevlilerini bodrumda bağlı halde buldu ve hemen polise haber verdi. Polisler hızla soruşturma başlatsa da hırsızların kimlikleri ve çalınan eserlerin izleri konusunda hiçbir somut ipucu bulamadı. Soygundan 6 gün sonra müze tekrar halka açıldı. Sanat eserleri çalınmış olsa da boş çerçeveler tekrar duvara asıldı. Tuvalleri olmayan bu boş çerçeveler 30 yıldan uzun bir süredir sergileniyor ve dünyanın en büyük sanat soygununu hatırlatıyor. Banco Central soygunu. Dünya tarihinin en büyük banka soygunlarından biri olarak bilinir. 2005 yılında Brezilya'nın Fortaleza şehrinde gerçekleşen bu soygunda hırsızlar 70 milyon doları aşkın bir miktarı çalarak tarihe geçtiler. Soygunun arkasında sıradan bir çete değil, matematik, mühendislik ve kazı konusunda uzman kişilerden oluşan bir ekip vardı. Hırsızlar kendilerini kamufle etmek için bir dükkan kiralayıp sözde peyzaj şirketi olarak çalışmaya başladılar. Çiçek ve çim satan sıradan bir firma gibi görünüyorlardı. Ancak içeride bankaya ulaşmak için 78 metre uzunluğunda ve 4 metre derinliğinde bir tünel kazmışlardı. Bu tünel ahşap desteklerle güçlendirilmiş, içeriden aydınlatılmış ve havalandırma sistemiyle donatılmıştı. Çete 3 aylık hazırlık sürecinin sonunda Banco Central'ın kasasının altına ulaştı. Kasada alarm sistemi vardı ancak alttan gelen müdahalelere karşı korumasızdı. Beton zemini delerek doğrudan kasaya girdiler ve yaklaşık 3,5 ton banknot çaldılar. Paralar numarasız eski banknotlar olduğu için izlenmeleri zordu. Soygunun ardından Brezilya polisi geniş çaplı bir operasyon Başlatarak çete üyelerinin birçoğunu yakaladı. Yakalanan üyelerin bazıları ağır hapis cezalarına çarptırıldı. Ancak çalınan 70 milyon doların büyük kısmı asla bulunamadı. Lufthansa soygunu. Tarihin en ünlü ve en büyük nakit hırsızlıklarından biri olan Lufthansa soygunu 1978 yılında New York'taki John F. Kennedy Havalimanı'nda gerçekleşti. Soygunun arkasında usta bir hırsız olan Jimmy Burke vardı. Jimmy planı uygulamak için tecrübeli suçlulardan oluşan bir ekip kurdu. Lufthansa Hava Yolları'nın havalimanındaki kargo terminaline her ay Avrupa'dan yüklü miktarda nakit geldiğini öğrenmişlerdi. Bu paralar Almanya'daki Amerikan askerlerinin kazançlarından oluşuyor ve havalimanında geçici olarak saklanıyordu. Terminalin güvenlik görevlisi çete üyelerinden biriyle işbirliği içindeydi. Bu sayede ekip içeri kolayca girdi. Gece saat 3 civarında soyguncular hızla içeri girip güvenlik görevlilerini silah zoruyla etkisiz hale getirdiler. Görevlileri bağlayarak tehdit eden çete yaklaşık 64 dakikada toplamda 5 milyon dolar nakit ve 875 bin dolarlık mücevher çalarak kaçtılar. Soygun sonrası Jimmy güvenliği sağlamak için ekibindeki kişileri teker teker ortadan kaldırmaya başladı. Ekip üyelerinin çoğu ya ortadan kayboldu ya da öldürüldü. Henry Hill isimli mafya üyesi itirafçı olarak hem mafyanın hem de soygunun perde arkasını açığa çıkardı. Ancak ilginçtir ki Jimmy de dahil olmak üzere kimse soygun nedeniyle doğrudan hüküm giymedi. Jimmy başka bir suçtan hapse girdi ve 1996 yılında hapishanede öldü. Antwerp elmas soygunu. 2003 yılında Belçika'nın Antwerp kentinde gerçekleştirilen tarihin en büyük elmas soygunudur. İtalyan Leonardo Notarbartolo liderliğindeki 4 kişiyle yapılmıştır. Leonardo soygundan yaklaşık 2 yıl önce Antwerp'e yerleşerek kendisini bir elmas tüccarı olarak tanıttı. Bu süre boyunca Antwerp Elmas Merkezi'ne düzenli giriş yaparak güvenlik sistemlerini, kamera açılarını ve kasa düzenini inceledi. Ayrıca binada bir ofis kiralayarak içeriden bilgi toplamayı başardı. Merkez, ısı sensörleri, manyetik alanlar, hareket dedektörleri ve çelik kapılarla korunuyordu. Ancak soygun gecesi Notarbartolo ve ekibi tüm güvenlik sistemlerini ustalıkla etkisiz hale getirdi. İçinde işlenmemiş elmaslar, altınlar ve değerli taşlar bulunan yaklaşık 160 kasanın bulunduğu ana kasaya ulaştıklarında kasaların çoğunu açmayı başardılar. Soygun sırasında alarm sistemleri devreye girmedi ve sabah güvenlik görevlileri geldiğinde tüm kasalar boşaltılmıştı. Ekip kaçış sırasında çalıntı paraları ve malzemeleri taşıdıkları çöpleri bir ormanda bırakmıştı. Bu çöplerin arasında Leonardo'nun üzerinde adı yazılı bir yemek fişi bulundu. Bu hata olayın çözülmesinde kritik bir ipucu oldu. Leonardo soygunla bağlantılı olarak 10 yıl hapis cezasına çarptırıldı. Ancak soygunun birçok diğer üyesi asla yakalanmadı ve çalınan yaklaşık 100 milyon dolar değerindeki mücevherlerin büyük kısmı bulunamadı. Hatton Garden soygunu. İngiltere tarihinin en ünlü soygunlarından biri olan Hatton Garden soygunu 2015 yılında Londra'daki Hatton Garden Safe Deposit Company'de gerçekleşti. Bu soygunu ilginç kılan soyguncuların yaş ortalamasının 60'ın üzerinde olmasıydı. Medyada emekli çetesi olarak anılan grup toplamda 14 milyon sterlin değerinde mücevher, nakit ve değerli eşyalar çaldı. Hırsızlar Paskalya tatilinin olduğu 4 günlük tatil boyunca çalıştılar. Bu sırada yakınlardaki birçok işletme kapalıydı ve binaya zorla girildiğine dair Dışarıdan görülebilen bir işaret yoktu. Çetenin lideri olan 78 yaşındaki Brian Reader'ın ekibinde John Collins, Daniel Jones, Terry Perkins ve Hugh Doyle gibi tecrübeli suçlular vardı. Hatton Garden binasının yanındaki bir asansör boşluğundan aşağı inerek binanın kalın beton duvarını delmek için endüstriyel bir matkap kullandılar. Kasalara ulaştıklarında toplamda 73 kasayı açarak içerideki mücevherleri, altınları ve nakit paraları aldılar. Soygunun ardından İngiliz polisi Operation Stronghold adlı geniş çaplı bir operasyon başlattı. Güvenlik kameraları ve cep telefonu sinyalleri sayesinde çete üyeleri kısa süre içinde tespit edildi. Çete üyelerinin hepsi yakalandı ve 7 ile 10 yıl arasında değişen hapis cezalarına çarptırıldı. Banco Rio soygunu. Arjantin tarihinin en dahiyane soygunlarından biri olarak bilinen ve 2006 yılında Buenos Aires yakınlarındaki Banco Rio şubesinde gerçekleşmiş soygundur. Soygun günü 5 kişilik bir çete banka şubesine oyuncak silahlarla girerek içerideki insanları rehin aldı. Polisin etrafı kuşattığını gören soyguncular bankanın her köşesine bomba yerleştirdiklerini söyleyerek polisle pazarlık yaptılar. Tüm bunlar ekibin dikkat dağıtma planlarının parçasıydı. Çünkü aynı anda bankanın altına kadar uzanan bir kanalizasyon sistemiyle bağlantılı bir tünel kullanıyorlardı. Soyguncular saatlerce içeride kalıp yaklaşık 20 milyon dolar değerinde nakit, mücevher ve tahvil topladı. Bina havaya uçar endişesiyle saatlerce dışarıda bekleyen polis sonunda dayanamayıp bankaya baskın düzenlediğinde soyguncuların tünel yoluyla çoktan kaçmış olduğunu fark etti. Çetenin üyelerinden birinin eski eşinin ihbarı sonucu polis soyguncuların izini sürmeyi başardı. Yürütülen soruşturma sonucunda çete üyeleri 8 ile 15 yıl arasında değişen hapis cezalarına çarptırıldı. Van Gogh Müzesi soygunu. 1991 yılında Amsterdam'daki dünyaca ünlü Van Gogh Müzesi'nde yapılan soygun sanat tarihinin en dikkat çekici soygunlarından biri olarak bilinir. Bu olayda iki hırsız sadece birkaç dakika içinde müzenin güvenlik sistemlerini aşarak büyük bir vurgun yaptı. İki hırsız müzenin çatı katındaki bir pencereyi kırarak içeri girdi. Alarm sistemi devreye girip polis geldiğinde hırsızlar çoktan kaçmıştı. Çalınan eserler ise Van Gogh'un Arles'teki Rahip Evi ve Van Gogh'un Buğday Tarlası ve Selvi Ağaçları adlı milyonlarca dolar değerinde ve sanat dünyasında paha biçilemez kabul edilen iki tabloydu. Soygunun üzerinden kısa bir süre sonra polisler aldığı ihbar sonucunda çalınan tabloları bir araba bagajında zarar görmemiş şekilde buldu. Soyguncular uzun süre mahkemede yargılandı ve uzun yıllar hapis cezalarına çarptırıldı. Benzer videolar yapmaya devam edeceğim. Videoların devamı için abone olmayı unutmayın.